Herkese selamlar, ben Jin. Arkadaşlar sıfırdan lig atıyoruz. Video serisinin 6. bölümündeyiz. Ve Mia aldım. Şanssızlık oldu bu arada. Hemen gösteriyorum. Karşıda Karina ve Aurrat var. Ne gibi bir şanssızlık diyenler olacaktır. Şöyle ki iki şampiyon da yetenekleriyle düz vuruş yemiyor. Bu benim için bir eksi demek. Ve bakalım ne gösterecek maçın gidişatı duruma göre. Tabii ki de elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışmamız gerek bu maç. Onu da dipnot olarak ekleyeyim. Bu arada arkadaşlar sizlerden bir ricam olacak. Videoya üşenmeden şöyle bir adet like bırakırsanız çok iyi olur. Çünkü bu sıralar beğeniler bayağı düştü. Genelde ben böyle izlediğim zaman arkadaşlar beni kırmayıp, video izleyen arkadaşlar beni kırmayıp beğeni atıyorlar sağ olsunlar. Fakat sizlerden ricam bu seriyi izleyen arkadaşlar, bu seriye öncelikle şöyle bir üşenmeden beğeni atarsanız serideki videolara çok çok güzel olur. Şöyle en kötü bir 2K, 3K video gelirse bu seri videolarına açıkçası benim için çok güzel olur. Şimdi Bruno vs. Bruno'da spell ne var? Dövebilir bu arada beni ya. Kapışsak şöyle. Pasiften dolayı alırım bence. Pasiften dolayı alırım bence. Ay damage alsaydım keşke. Dedim pasiften dolayı alırım. Orada bot almama gerek yok. Direkt damage alabilirdim de. Yani sırf pasiften dolayı aldım. Bir de öfkesi varmış. Öfkeli Bruno'yla mı öldün bana kral? Ne yaptın sen ya? Ya sen bitmişsin kanka. Öfkeli Bruno dedin mi akan sular durur. Eskiden rework yemeden önce öfke alıp oynuyordum. Zaten şampiyona mekanik yetenek olduğu için, W'de kayabildiği için kaykılıp kaçıyordum aralardan. Hard maçlarda çekiyordum öfkeyi de. Şimdi çok da fazla gerek var mı? Solo lane'de oynarken gerek var. Ama yine şampiyon burst damage vurduğu için Aegis ve zırh botu kombini çok daha iyi gidebiliyor bence. Abi ona kill vermeyin ya. Öldürün tamam da kill de vermeyin ona ya. Sıkıntı. Karina'ya daha iyi verin ama Aurrat'da Aurrat evet konuşamıyorum. Düz kaçsa kaçmıştı bu arada. Aurrat'da kill vermeyin abi. Abi bir tane düz vur, bir tane düz vur kuleye. Pasifte kaldı güzel. Aurrat almasın abi kill. Gerisi halledeceğiz bir şekilde. Ben orman falan döneceğim ya. Vallahi en son canlı yayında iki defa Mia oynadım arkadaşlar. Karşıma kim geldiyse sırtıma sırtıma vurdu. Canlı yayını o gün izleyenler arkadaşlar şahit oldular. Hatta delirmiştim canlı yayında. Çünkü şampiyon cidden ben güçlü olduğunu düşünmüyorum Mia'nın. Baştan söyleyeyim. Yani kastıktan sonra iyi hasar veriyor mu? Evet veriyor yani. Olduğunuz yerde pıt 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 vuruyorsunuz ama çok yüksekliklerde iş yapmıyor bence. Benim düşüncem bu yönde açıkçası. Ve bunu deneyimledim.
Hemen şuradan bir pushlayalım şurayı. <clears throat> Bir adet killimiz var. Öndeyiz. Hızlı hızlı böyle kasılarak. Bana gelmiyorsun değil mi? Güzel. Hızlı hızlı kasılarak gücümüze güç katalım. Bu kardeşimize şöyle şuradan bir tane vurursak. Güzel, bana da vurmuyor zaten. Onu almaya geleceği belliydi. Fırtına build'i yapabilirim. Phantom da çok iyi gidebilir. Phantom artı direkt şey can çalması yapacağım ya. Şu şey var ya. <clears throat> Kasım pençeleri yapacağım. Bu liglerde çok fazla iş yapıyor bu item. Dümdüz fightlar olduğu için. Kuleden yalnız temiz damage yedik. Bana gelirse kaçarım ya. Böyle can çalabiliyor muyuz? Gerçi can çalma itemimiz yok ya. Nişancı rünüyle girdim sandım ya. Kuleye vurabileceğimiz hasarı verelim. Bu arada deneme kartı kullandım kostüm arkadaşlar. Kostüm de çok hoş. Böyle Layla olsun, Mia olsun çok güzel kostümleri ve çok fazla kostümleri olan şampiyonlar. Fakat yani dediğim gibi şampiyonlar birazcık düzgün rework olsa mesela Layla'ya gelen rework güzel. Harbiden çok güzel rework. Fakat sıkıntısı şu abi. Öncelikle şunu alacağım. Şu ufağı alacağım. Ondan sonra Phantom alacağım. Sıkıntısı şu, kaçma yetenekleri yok şampiyonların yani. Bir de burst damage'leri olmaması zaten bir eksi ama yani bir kaçma yetenekleri olsa. Ya bunun yine ultisi multisi var da yok, kurtarmıyor abi. Ne olursa olsun kurtarmıyor. Sürekli kaçma yeteneği olması lazım. Mesela şu W attıktan sonra geriye doğru birden ya da adamın üzerine doğru şey olsun. Geçerken şöyle ileriye doğru atayım birden böyle ileri doğru atlasın atlasın. O tarz bir şey olsa daha tatlı olabilirdi. Yani burada bana karışmadıkları her dakika ben çok fazla güçleniyorum. <clears throat> Kral öldün galiba ya. Öldün öldün. Sen öldün burada. Şey de bana doğru geliyor Aldous. Gel lan. Pasifin yoksa keserim ki seni. Abi üzerime flash mı attın? Ciddi misin sen? Aa deli 6 kill almış. Düz vuruştan kastım buydu arkadaşlar. Gördünüz mü? W'sunu bastı, şey yapamadım. Resmiye demiş takım oynamıyorsanız demiş, okuyamadım. Düz vuruştan kastım buydu. Bu birazcık sıkıntı olacak bana ya. Karşındaki oyuncunun bilip bilmemesine çok da gerek yok yani. W bastım vuramıyorsun. ML'de en sevmediğim şeylerden birisi de bu. <clears throat> Oyunculara yeteneklerle çok fazla güç sağlıyorlar. Şimdi mid'e doğru geliyorum baba. Vallahi adam çok kill alıyor ya. Bakalım ben bu maç ne yapacağım. İnanılmaz fazla kill alıyor. Geleceğim mi bana?
Ben bol bol farm yapayım. Bol bol farm. Artık önüme ne gelirse alayım. Bu el beni bir adet şey bekliyor. Güzel bir fight'ın arkasına güzel bir lord alırsam maçı hallederim ya.
空を飛ぶ矢がエルフたちの答えよ。
Abi ne yapıyorsun ya? Ne yaptın ya? Belimizi kırdın ya. O nasıl hasar abi? Öldük mü? Gelmezsin değil mi? Ciddi misin? Oha, geleceksin mi? Yani bence de gelme. Bu item'ı almasam mı ya? Kararsız kaldım şu an. Şu item'e gidesim de var. Cehenneme. Gerçi bunun ismi değişti de ben her zaman cehennem diyorum bunu. Hayır hayır hayır, kazanacağız. Hayır, sakın sur vermeyin, sakın sakın. Kazanacağız. Hayır kazanacağız. Hayır kazanacağız. Diyeyim de sur vermesinler ya.
我々エルフは幾度の苦難を乗り越えてきた。今回
Yavaş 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 yavaş. Bu bile kasmış. Ana vallahi bir öldük midde, adam kasmış lan. Abi bu ne olmuş buna? Tamam, kestin onu. Güzel güzel. Aa, Bruno bile kasmış. Bu ne lan? Hadi Yiğido. Hadi bir tane daha ona vur. Hadi güzel güzel W, güzel W. Kaç ama kaç. Tamam, zorlama bence. O güzel. Zorla da aldı killini ama riskliydi. Oy, bizim deli olanlar 2-6 gidiyor. 1'de 1-4 gidiyor. Olsun. Problem değil. Kaç bize doğru kaç. Kaç bize doğru kaç. Kaçma yeteneğini kullan. Yani. 9-1 oldu. Louis falan var bunlarda ya. Abi. Bırak kardeşim, bırak onu bırak. Dümdüz çok fazla hasar veriyor. Nasıl demeye çıkaracağız bakalım. Oynat bakalım Jin. Niye deme? Niye ne lan? 2 2'ye de oynuyorum. Bana niye yazıyorsun lan? Dingil. Ne var lan?
空を飛ぶ矢がエルフたちの答えよ。
Ya ne ormanını alma? Nereye alayım? Ölmeseydin o zaman. Ben de farmlardım yani ki aşağıda farmlardım. Ben gayet mutluydum yani.
我々エルフは幾度の苦難を乗り越えてきた。
2'ye desin oğlum, senin onu alman bir şey değiştirmez ki. Sen birini ulti at, öyle gez toz yeter bence.
Güzel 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 ulti, güzel ulti. Arkada biri olabilir. Çok güzel ulti. Ölür müsün? Öleceksin mi? Abi ya düz vuruş yemiyor ya. Vallahi şaka gibi ya. Bir yeteneğe basıp düz vuruş yemiyor eleman. Alacağım bunu ya. Vazgeçtim. Diğer can çalmayı almayacağım. Cidden vazgeçtim abi. Hatta bunu alıp arkasına direkt şey yapacağım. Doğa rüzgarı alacağım. Aldous'un ultisi var mı? Direkt ölürüm. Ultimin gelmesi lazım. Yakalar ki zaten flash falan da var.
エルフたちの答えよ。
Çok bir efor harcamasına gerek yok beni kesmesi için. Lord alabilecek durumdayım aslında da. <clears throat> Aferin gel bana. Aferin.
月の光が遮られようと、希望は永遠に消えないわ。
Bir yılanlık yapalım ya bence. Yok abi. Bu eleman gördü bizi. Yapamayacağım o yılanlığı.
新月の光は永遠に輝。我々エルフは
Sıkıntı hero ya. Vurdum direkt yarı canımı alır. Bak %30 canı olmasına rağmen kendine nasıl güveniyor? Şampiyonun verdiği güçten dolayı. Biliyor vurdu mu direkt sakat kalacağız.
柔らかさと強さを
Red'i bir alalım. Tam tuttum onu. Q'su. Ya, öl artık be. Gelme. Arkasından bir de şey geliyor. Abi ciddi misin ya? Sen öl bari. Ya Kamil dümdüz koşarak beni kesiyor. Bak arkasındaki Luo yüzünden geri dönüp kite'layamıyorum ya. Çıldırmalık ya. Karina da ölmedi orada Q'ya bastığı için. Delireceğim bakalım bu maç. Kanser olmaya başladık. Evet, serinin kaçıncı? 6. bölümündeyiz değil mi? Öyle demiştim. 6. bölümünde kanser olmaya başladım abi. Oynat bakalım. Doğa rüzgarı bitsin. Bruno'nun sırtına vuracağım. Doğa rüzgarının bitmesi lazım. Eleman dümdüz üzerime koşuyor ya. Şu an. Sakin ya. Sakin beyler. Sakin.
素早きこと風のごと
Hala Mia benle oynasa mal diyor ya. Abicim hepinizin toplam ölümü benim sülalemin sayısından daha fazla. Bir susun <laughs> yani bir fikriniz olmasın bence. Çenenizi kapatın da oyun oynayalım. Abi attığım flash'ın rezaletliğine bakar mısın? Buradan can çal. Vur, yapacak bir şey yok. Olduğun yerde vur. Evet. Kötü flash'ımı gördünüz biliyorum. Ha, yapacak bir şey yok o flash'a. Maalesef o flash yapacak bir şey yok. Adrenalin attım birazcık. Çok fazla hasar yediğim için. Fail olduk bir tık.
我々エルフは幾度の苦難を乗り越え
Acil doğa rüzgarını bitirmem lazım. O kadar acil bitirmem lazım ki. <clears throat> Acil bir de Lord alabilirim çaktırmadan. Abi sen tek başına ne yapıyorsun orada ya? Tamam öldü bu. Gelsin gelsin, hiçbir şey yapamaz. Gelsin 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 gelsin. Oğlum Smite'la çalar ki bunu. Ha, çalar bunu, ne yapıyoruz biz? Kaldırdık mı? İyi, Lord'u biz aldık. Nasıl böyle bir şey oldu anlamadım ama. Çıkın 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 çık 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 çık. 2-11 oynuyor kral. <laughs> Asalete bak be. Yapacak bir şey yok, oraya gelemem. Tamam güzel. Bunu da bitirdiğimize göre bir umutsuzluk alalım şuradan. Köpek gibi hasar verelim. Çok da hasara gerek yok aslında. Şu item daha iyi gidebilir ya. Kıyamet kanatları da iyi gidebilir, bilmiyorum.
柔らかさと強さを兼ね備え、新月の光は永遠に輝く。
Ölmeyeceksin değil mi? Sen gerçek misin? <laughs> Sen nasıl bir şampiyonsun abi? Sen ciddi misin ya? Abi siz neden benim karşıma Mia aldığım zaman geldiniz? Ben de şöyle bir farklı bir hero varken niye gelmediniz de neden Mia'da geldiniz? Çok merak ediyorum. Ben cidden çok şanssız bir adam mıyım? Kaçın geri, kaç kaç. Mia alırsın. Sadece düz vuruşun vardır. Ve karşına iki tane düz vuruş yemeyen şampiyon gelir abi. Cidden no stonks ya. Cidden no stonks ya. Artık bir şey yapacağım. 17 kill Alurat. Hadi 20 kill Alurat. Hayır vermeyin sur ya. Verme abi. 2-12 oynuyorsun. Sur falan verme. Oynayacaksın bu oyunu, kazanacağız. Halledeceğim bir şekilde artık, bilmiyorum. Düz vuruş yapabilirsem kazandırtıracağım maçı.
矢とは素早きこと風のごとし。祈りを込めれば必ず当たる。森が燃やされようと、月の光が遮られようと、希望は永遠に消えないわ。
Kimin nerede olduğunu görmüyorum. Bir sonraki Lord'a kadar bir şey yapmayalım. Gitme abi oradan. Gitme lan gitme. 12 kere ölmüşsün. Gitme, kesemezsin sen onu. Ne dersem tersi oluyor diyordum da. Az kalsın kesiyordu bu arada. Abicim bir öğrenemediniz kulenin altında kalmayı be. Yani adam sizi 25 kere kesse hala saldırmaya devam ediyorsunuz. Ustalar daha iyi oynuyordu ya. Beni usta ligine geri düşürür müsünüz? Cidden ustalar daha iyi oynuyordu. Çoktan kule altı falan bekliyorlardı onlar.
Yani tek at kanka böyle. Direkt tek at. Böyle hiç vuramayalım biz sana. Ay. Ben gelmek istiyorum da kral gelemiyorum ya. Bir tane vuruyor, %10 canım kalıyor ya.
奴は
Büyü direnci çıkmam hiçbir şey değiştirmeyecek yani ona karşı da.
祈りを込めれば必ず当たる。
Hiçbir şey değiştirmez büyü direnci kasmam.
賢い選択だ。
Lord'a 30 saniye var, okey. Burada Karina var bu arada arkadaşlar. Karina burada bu arada. Ah, gitmiş geri.
奴は素早きこと風のごとし。
Böyle yan yana gezelim de. Güzel tuttu onu. Devamını getirebilecek birisi var mı?
我々エルフは
Lord, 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 Lord. Gelin Lord'a gelin, Lord'a gelin.
今回も絶対に諦めたりし
Hadi keseriz onu, keseriz.
新月の光は
Vallahi olduğum yerden patlattım. Keser mi bize? Ya W'si gelecek, geri gelecek. Ama ciddi misin ya? W'ndan nefret ediyorum. Cidden Alon Hero 1 2 3. Sırf W'nu oynuyor. Sen hiçbir şey yapmıyorsun ya. Sadece o W sayesinde oyun oynuyorsun şu an ya. Ah, kafayı yiyeceğim. Adamın yaptığı hiçbir şey yok. Sadece W'si yüzünden sadece beni kesebiliyor ya. Düz vuruş yemediği için. Ya Mobile Legends neden bir şampiyona benim kısıtlayacak bir yetenek koyuyorsun abi? Lord gidiyor. Ne yapıyorsun burada? Lord gidiyor. Git bir Lord'a ulti at, bir şey yap. Abi ya olaya bakar mısın? Bak tilt oldum ya. Neyse. Yok, defans falan çıkmam hiçbir şey yaramaz arkadaşlar. Şu item'ı alacağım büyük ihtimalle. O da çok fazla bir şeye yaramayacak ama alacağım yani. Alacakaranlık zırhını alıyorum ama. Ya emin olun şu alacakaranlık zırhının pasifini ultisiyle deler. Ya da ilk düz vuruşuyla deler. İkinciyle yine tek atar. Onu da söyleyeyim. Elimde Claude olsa şu an tank kasardım da. Mia. Mecburuz bakalım. Toplanın. Bu, gelse de bir şey olmaz yan yanayken. Geri çık, geri çık, geri çıkın. Geç, çık, çık, çık Lord FC. Çık geri, geri bak. Aman ama böyle ölürseniz kaybederim ben bak. Geri, geri, geri gelin. Geri. Hadi aslan kes bari onu. Bireler onlar ikisi ya. Kapa baksın birisi.
新月の光は永遠に輝く。
Kaçma, kaçma, kaçma. Üzerime geri gelecek arkadaşlar bu arada şurada.
譲歩は破滅をもたらすだけだ。
Sizi lanet olsun pireler. Delireceğim. Damage vuramıyorum. Kaçıyor elimden ya. Ah, ağlamak üzereyim abi. Sakin olmalıyım Jin. Sen Mia'yı hak etmedin. Ya bir ara yemin etmiştim ya. Ulan dedim bir daha Mia alırsam dedim. Bak geldik burada Mia aldık ya. Rabbim bize ceza veriyor şu anda. Bu hero'yu almamalıydım. İnanın takımın 0-15 yani 20 gitmesi hiç umurumda değil. Çok rahat taşırım bu maçı da. Şampiyon yüzünden şu anda bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ve ben şu an aşırı tiltim. Acaba bunu izlerken keyif alan insanlar olacak mı? Havada öldün lan. Oğlum 4-17 kankacım. Havada öldün. Olmadı olmadı. Çıkın geri. Yavaş yavaş bir deflersiniz. Hadi hadi güzel ulti güzel ulti. Hadi abicim hadi. Ben neyden yedim? Ölü adamından bile skill yiyorum ya. Lan neyden yedim ben neyden? Neyse def def. Bir sonraki lorda kadar yine def.
エルフたちの答えよ。
Elim kolum bağlı beyler. Adamın 27 kili var ya. Yani inan Smurf olması umurumda değil. Yani sırtına sırtına vururdum onun. Ah işte. Şanssızlığı. Geri çık. Geri.
譲歩は破滅をもたらすだけだ。弓とは柔らかさと強さを兼ね備えたもの。
<clears throat> Zırh botu almam da hiçbir şeye yaramaz.
譲歩は破滅をもたらすだけだ。
Gitme orada gitme. Orada adam. Geri çekilin bence. O çalıda olabilir.
私の矢からは逃げられない。
Adam Lord alacak ya. Lord'un oraya gitti. Lord'a saldırı yok mu ya burada? Lord'a gitmemiz lazım. Lord'a saldırın. Lord'a saldır. Saldırın Lord'a. Ben tutacağım bu yönü. Lord'a saldırın lan. Gelin lan.
新月の光は
Bizde mi kaldı Lord? Kalmadı. Yine düz vuruş yemiyor arkadaş. Yine God modunu açtı.
森が燃やされよう。
Of siz kaçmayın bari ya. Arkadaş kaçma ya. Ya yine düz vuruş yemiyor arkadaş ya. Abi ya delireceğim valla, sinirden ağlayasım geliyor ya. Adam yemiyor abi ya. Vuramıyorum adama ya. Aa, böyle bir şey olabilir mi ya? Bitti maç, kaybettik. Evet, ilk luzumuzu aldık arkadaşlar. Mia dünyanın en kötü hero'su. Bunu adım kadar eminim. Bu şampiyonu bir daha hayatım boyunca oynamayacağım abi. Bu hero'yu bir daha var ya, beni ve silahla tehdit etmeleri lazım bu hero oynamam için. Yani ben hayatımda hiç bu kadar çaresiz kalmadım bir oyunda yani. İnanılmaz yani. Adam 30 kill aldı. Bak elimde bir Clint olsun. Lan Layla bak, Layla bile bundan daha iyidir. Bu kadar net konuşuyorum. Onun bile hiç yoktan tabancası var, ultisi var, slow atıyor. Menzili var. Hayatımda gördüğüm en kötü şampiyon bu. Bak bu kadar net söylüyorum. Bir şampiyon bu kadar mı? Yani kötü olabilir ya. Ay delireceğim ya. Adam 27 kill aldı. Ulan düz vuruşlarım işlese adamı 27 kere ben kesmiştim ya. Bu kadar <laughs> kanser oldum. Oh. Delireceğim. İki maç yapmayacağım bu sefer. Tek maçta bitiriyorum. Dünyanın en kötü hero'su diye bu başlığı da atacağım yani bu hero'ya. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu pazar lose aldık. Serinin ilk luzu. Yapacak bir şey yok. Beğeni atarsanız bir sonraki maçta Mia oynamam. <laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay.